Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Şimdi bakalım neler geliyor. Bir sonraki bakalım neler çıkacak. Kedi çıktı. Bu para değişmiyor mu? Onu merak ettim. Hep aynı geliyor. Oo, evet. Şuna bir daha bakalım. Neler gelecek. Evet arkadaşlar, bu çok güzel olmuş Snapchat'te. Ayak arabaların değişmesi. Traktör mü? Arkadaşlar şu evde gelsin istiyorum. Onun için uğraşıyorum. Siz de uğraşıyorsanız lütfen. Arkadaşlar bunu yapan hemen bana yorumlara yazsın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar şunlar çok güzel ayıcıklar var. O, o bir türlü gelmedi arkadaşlar. Gelen varsa lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Getirtebilen. O fil gel. Burada en güzelini bulanı lütfen yorumlara atabilirim arkadaşlar. Şu villa kime geldiyse resmini atarsa çok sevinirim. Bir tane de şato var arkadaşlar. Gör geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu evde değişti arkadaşlar. Traktörle değiştirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.